Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. Türkiye Covid-19 hasta tablosu 2 Temmuz 21. Bugünkü test sayısı 223.782, vaka sayısı 4891, hasta sayısı 461, vefat sayısı 55, iyileşen hasta sayısı 5352. Toplamda test sayısı 61.236.294. Vaka sayısı 5.435.831. Vefat sayısı 49.829, ağır hasta sayısı 697, iyileşen hasta sayısı 5.305.656. Günlük test ve hasta oranı 0.21, günlük test ve vaka oranı 2.19. Almanya'da son 24 saatte 649 yeni teşhis konuldu. Toplam sayı 3.729.682'ye çıktı. Bir günde ölenlerin sayısı 69 artarak toplamında 91.007'ye yükseldi.